Evet. Kısalttım. Belli. Kısa duruyor. İki dudağın arasına bir aşığın kaderi bu. Arkadaşlar diğer uygulamada ben şu an yayın açmıyorum ama açınca size buradan haber vereceğim. Kısa evet. Ama kesmem lazım şöyle uçlarını. Çok az. Şu kadarcık falan. Kesmem lazım. Kesersem daha dolgun ve güzel durur saçlarım o zaman. Arkadaşlar <clears throat> Gülcan'ım yağlarımı aldırma gibi bir şeyim yok yani. Yağlarımı aldıramam ben. Kol bacaktan aldırırsam aldırabilirim yani. Başka türlü de yağları şuradan alınmamış yok bilmem. Buradaki yağları bir daha alıyorlar, kalçayı küçültüyorlar. Hikaye. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir dünya yok. Yağ alıp da buradan tekrar çıkartıp da küçültemezsin sen hiçbir yerine. Tamam mı? Öyle bir dünya yok yani arkadaşlar. Bunu kim söylüyorsa yani sallıyordur. İnanmayın. Öyle bir şey imkansız yani abicim, yağlarını sen kalkıp buradan nasıl alıyorsun? Nasıl alıyorsun yani? Ya buradan alıp da yani nasıl alıyorsun? Ya öyle bir gitsin hele, kim diyorsa sallıyor ya, öyle bir şey mi var? Allah için yağlarını buradan aldığında burası sarkık durur, sarkık. Sen nasıl ki karından yağlarını aldırıyorsan, tamam mı? Karından hani yağ belin incelsin diye yağ aldırdığında karnın şöyle şiş, örnek veriyorum. Sen bu yağ aldığında bu karın ne oluyor? Sarkıyor. Sarktığı için de ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gidip germe yapıyorsun üstüne. Yağ alımından sonra germe yapıyorsun. Sen germeyi yaptıktan sonra buran hep böyle dikişli kalmıyor mu? Burası yırtılıyor, dikişli kalıyor. Değil mi? Kalkacağım ben buradaki yağlarımı alacağım da buraya üstüne germe yapacağım, bir de dikişli üstüne diktireceğim burayı. Yok ya. 100 sene de bu böyle kalsa bana gidip aynı şeyi yapmam yani. Bunu yapmam dediğiniz şeyi. Öyle bir şey hikaye. Hikaye arkadaşlar. Vay efendim ben buramdan yağlarımı aldıracağım. Nasıl alıyorsun yağlarını aşkım? Ha? Nasıl alıyorsun? Nasıl aldırıp da küçültüyorsun oradan yağlarını? Nasıl oluyor? Ya insanlar tamam bilmiyor. <laughs> İnsanları saf yerine yani Allah için. Bilen bir insan bunu gördüğünde diyor ki sen tamam kendince hani insanları kandırmaya çalışıyorsun da yapma yani. Maymur teşekkür ederim. Vay efendim buramdan yağ alacağım.
Buran küçülecekmiş. Yok ya. Nasıl oluyor peki? Buradan yağ alındıktan sonra nasıl küçülüyor? Bu yeni çıktı herhalde yani. Benim bildiğim buradan yağ alındığında hiç mi bunu düşünmüyorsunuz? O zaman buradaki yağlar alındığında burası germe olmaz. Burası şöyle kalınlıkta olan insanlar yağ aldığında germe yapmasın o zaman buraya. Öyle bir şey var mı? Yok yok, inanmayın. İnanmayın. Buradan yağ alıp da burayı kimse küçültemez. Öyle bir şey yok. Yağ koyarsın ayrı bir şey ama yağ da çıkartıp küçültemezsin. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yok. Yok. Yok yani. Kimse kandırmasın kimseyi burada. Yok yani. Niye yanlış bilgi veriliyor insanlara? Yok. Nasıl ya burada koyduğun yağı nasıl çıkartıyorsun ya? Böyle bir saçmalık mı var? Ya Allah için varsa gidin yapın. Allah için gidin yapın ya. Varmış. Aa bunu var. Tabi tabi var. Bilmeyen insan inanır buna ama bilen bir insan